Hep aynı silahı kullanıyoruz. Ne Uzi yok ya. Ama M dört bak, M dört deneyebiliriz arkadaşlar. Hep aynı silahı kullanıyoruz. Siz de biraz gıcık olmaya başlamışsınızdır bana. Ama şey ya, hakimiyet biraz daha <laughs> gıcık olmanız gerekecek. P D V oynayacağım gene. A başladı. Yok, bir oyuncu daha bekleniyor. Evet. Selamlar dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım güzel ve eğlenceli bir video olur. Videomuzu beğenirseniz lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yolun başındayız. Desteğinize ihtiyacımız var. İyisi ben yine duygu sömürüsü yapmadan bu taraftan piklemeyi düşünüyorum direkt. Alamadık. Aa, adam aldık, kaç kaçamadım ya. Tamam. Son B'ye oynayalım var ya, salla. Bir, bir B giderse bir daha nah gelir alırsın. Şurayı kapatacağım arkadaşlar. Gel gel gel. Lan lan sağda biri var, döndüremiyorum. Hadi bakayım. Nereye, nereye koşuyorsun sen? Bir dakika. Kardeşim beni bir dinler misin? Niye hemen öyle şey yapıyorsunuz? Hadi oğlum lan. Kafasını attım valla. Sıkıntı yok kanka bende. O nasıl oldu? Evet. Karşıya atalım o zaman. Şurayı da kapattık mı? İşlem tamam. Nereye birader? Derken sağlan adam güzel yere pusmuş. Beyler görevimiz tehlike bak şimdi. Çok da tehlike değil aslında. Şunu attık mı o işlem tamam. O, o bitti arkadaşlar. Hani bitmediyse de kaçacak yani. Şunu alsam yeter sıfırlamak için. Yarıyı geçti, yarıyı geçti. Öldür öldür öldür. Aldı ya. Siz ala durun beyler. Ben şunu halledeceğim. Süper abi. Bir dakika. Satayım. Ne oldu lan buna? Allah! Ya haritadan gördüm adamı. Çıkmadan baktıydım. Ne losing bravo. Al sana losing bravo. Allah şurayı da bir kapatalım abi şöyle. Bizim silah yakın mesafede etkili. O yüzden pek bir şey yapamıyorum şu mesafeden. O yüzden rushlayacağız. Allah kaç kaç kaç. Allah lan bizim eleman. Abi. Aa lan değişik öldürüyorlar lan bunlar. Dur sniper alalım ya.
Losing video nasıl satayım? Bak şimdi buradan sektirtip attım arkadaşlar.
Enemy contact.
Arkadaş. Sen beni fark etmişsin zaten ya. Neyse öndeyiz. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarı A K ile başlayacağım. Yani kimse yetenek kullanmadı. Herkes iki, ikinci rounda sakladı yeteneğini ki dolmamış daha, pardon. Abi şimdi iş buradan daha zor ya B'yi almak. Şu ortayı kapatmak istiyorum ben direkt. Ölmedim, ayaktayım. Aldım valla. Onu da aldım. Onu da aldım. Madem öyle reis. Onasını satayım. Burada kimse yok. Pardon, arkadan gelme. Anasını satayım. Birader yukarıda. Dur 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 şurada. Nerede bekleyeceğim bulamadım ama. Of. Çok. Boc, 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 bo. Neyse dur. Allah'ım da lan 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 lan. Selamun aleyküm derken mermi bitti arkadaşlar. Şu an biz onların base'ine saldırarak aslında B'yi koruyoruz yani. Başka hiçbir sebebi yok. Yine aynı taktiği yapacağım. Bu sefer daha ileriyi kapatıyorum ki hiç gelemesin. Pik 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 derse ölecek. Anasını satayım. Pardon, yine biraz ufaktan küfür etmiş olabilirim. Ya arkadaş şundan dolayı ağzından arada tek tük dolusu çıkıyor. Bir dakika onu söyleyeceğim. altı mıydı lan? Yürü lan.
Aha, aldık valla. Neden arkadaşlar çok re- re- rekabetçi oluyor. İnanın tek başıma oynuyorum şu, şu maçı. Bu yüzden aşırı sıkıntı yaşıyoruz. Zaten şu, çok rahat birinci olduk. Bıçak atmaya çalışıyor. Bak buna sövmem lazım normalde. Sövmedim. Bu sefer sabrettim. Allah. Oha lan yanlışlıkla aldım. Allah.
Changing mag.
Bir dakika. Ama güzel yerim, yerimiz çok güzeldi ve bitti. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi Discord'da mutlaka bekliyoruz.